Arkadaşlar, bugün sizlerle V R oynuyoruz. X'e bastım. Tamam. O yalnız. Tamam. Arkadaşlar, başımı yere çevirdim. Bastım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ee, geldik arkadaşlar yerimize.
Hello, human. Grab a coffee from the tray and let's get to work.
Burası bizim müzemiz gibi bir yer arkadaşlar. Durun bir dakika. Biraz sesimizi kısalım arkadaşlar. Bir yaptım arkadaşlar sesimizi. Tamam arkadaşlar. Ee, ben gurme yok. Office worker değil. Store iki bitirmişim. Ee, gurme şef olacağız arkadaşlar bugün bu videoda. Smoothie zamanındayız. Smoothie mi yapacağız? Order'a bu al diyor bize. Kafanı çok atamadım lan. Aa, bu ne lan? Ee, ne istiyorsun? Blender'a getir, tamam. Nerede şu an? Sink'te. Blender. Getirdim. Getirdim abi. Bir şey koy diyor. Ne koyalım? Nerede koymuşum? Bu ne? Basıyoruz ama. Aa. Gel bakayım. Mesela arkadaşlar ben şunu çok seviyorum. Bir şey diyelim buraya düştü ya. Böyle alabiliyor musun? Ama e, alalım şunu bir. Attım. Ne koyalım? Al birader. Hop. Hop. Koy. Ee, koy. Koy. Bunu çek. Koy. Şimdi bardak getir diyor. Bardak nerede bulabiliriz arkadaşlar? Bardak tabii burada. Ama <laughs> ilk dedim orada buldum. Bas. Full. Biraz da şöyle yapalım. <laughs> Ağzıma değdi. Biraz içtim ama. Baba koy.
Getir bakayım sen şu ekmeği. Aa, nimet ama. Ye. Yam yam. Ee, ne yapabiliriz? Burada disk var. Ee, telif melif yeriz de ses bir zaten, bir şey olmaz. Şunu ben kendime bir kızartayım. Burada kızartacağım arkadaşlar. Pot mu? Ha, pota. Grill. Bas, yak. Mangal mangal. Jos. Tamam. Hmm, güzelmiş lan. Wardrobe'u aldık kafana. Şunu kapayalım. Elektrik yiyor arkadaşlar, yani o kadar. Elektrik yiyor da e, arkadaşlar bunda mantar mantar falan var. E, çiçeği yedik, bu ne süt? İç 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 at. Aa. <laughs> Vallahi adamın. Peynir. Çiçek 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 çiçek. Nereye geldi lan? Kalem de bak. Dur lan. Güzel kokuyor lan. Çok iyi kokuyor. Elimi yeni yıkadığım için olabilir mi acaba? Onu düşünüyorum ama. Koy. Kettle. Reis mal mısın? Koy abi. Koş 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 koş. Dur abi. Ne oluyor? Ee, ne bu? Toaster değil. Sandviç sink galiba. Sink mi? Evet, sink. Sink. Baba. Ne açlıyor bunu? Sabun sıkalım dur. Sabun sabun. Oh, mükemmel oldu. Sabun da sıktık arkadaşlar. Lan kapan. Tövbe tövbe. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Kapan lan. Heh. Grill yap diyor, yaptım. Ne yapayım oğlum? Grill'i mi ısıtayım biraz? Ne yapayım? Ha, ısıtıyor.
Kupkuru çay. İğrenç olmuş. Al diyor bir tane bardak arkadaşlar. Şuraya koy diyor. Sonra arkadaşlar şu çayı alıyoruz. Dök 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 dök. Sabunu sabunu. Bak kafana. Ekmek mi diyorsun? Ne diyorsun? Kolda çek diyor. Neyi çekeyim birader? Kol, koltukta. Aşağı mı indireyim? Ha. Bir şey al diyor. Bunu al diyor. Aldım. A Kayıt kontrol yapıyorum. Kaydımız mükemmel. Tamamdır arkadaşlar. Beni de görüyorsunuz zaten şu anda arkadaşlar. V R oynuyoruz da. Çık kardeşim. E, ne istiyorsun? Al çiçeği. Oğlum burnum acıdı lan. İki tane al diyor. Aldım. Tosta koy. Tost. Toster. Lan microwave değil lan, toster. Bu ne? Efendim bu nedir? Ah. Kaşınmış yüzüm. Bu ne birader? Sok şunu. Fırlama lan. Oo, tuttum lan. Lan. Çay. Çay çay. Çay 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 çay. Çay gitmiş. Çay var mı? Abi çay yok. Allah Allah. Çay nerede lan? Burada mı? Yok. Aşağı aşağı bakalım. Çay lazım. Aç aç. Çay. Tamam. Buldum. Artık çaylara sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Onu biliyoruz. Sink. Sink batmak değil mi oğlum? Neyse. Bas biraz.
Tamam. Arkadaşlar bakın çantam var. Bunda ne yapıyorsun söyleyeyim mi? İki tane mi? Bir tane. Aa, yanlışlıkla iki tane yedim. Çıkıpav, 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 çıkıpav. Neyse o zaman arkadaşlar başka bir o. Gurme şeflik çok sıkıcıydı zaten. Otomekaniğe devam edeceğim ben. Ticket var. Worst day ever. En kötü gün. Aa, gece modu vardı lan. Çek. Gece modunu açacağım. Gece mesaisi. Ver bakayım. Uyan. Uyan. Müze, müze kurucusu yirmi X X. İş botu. Exit var. Uh. Neyse. Otomekanikte gece. Şimdi alacağım bak. Bu kafasına atacağım şunu. Oğlum. Ha, sadece gold olanlar gece oluyormuş. O zaman office worker. Office worker'ı bir gece yapalım. Ben office worker'ı bitirdim bu gece modu için. Hayırdır? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Aa. Tamam. Alalım abi. Aldık arkadaşlar. Atalım şuna pull start. <gasps> Ne istiyorum Ares? Armut piş ağzıma düş. Örneği yakayım. Dört tane bir şey yak. Enerji şeyini aç. Ya yak değil mi oğlum? Aa, Ramazan kurabiyesini yedim. <clears throat> Maç yaparız arkadaşlar. Biz bunu atmayalım ya. Hop hop. Şunu at. Newton, Newton, fizik. Hiç sevmem. Çak.
Çok zor lan döndürmek. Akelle. Neyse al şunu at bakalım. Güzel. Kayıt kontrol yapıyorum. Gözlüğü çıkardım yüzümden. O zaman bence arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olabilir. Daha fazla devamını istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar ben Kerem. Bay bay.